Diğer soru hocam, Allah'tan başkası adına yemin etmenin hükmü nedir?
Caiz değil. Allah'tan başkasına yemin edilmez arkadaşlar. Çünkü yemin Allah'ı ta'zimdendir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kim yemin etti Allah'a yemin etsin. Yoksa süssün. Anlatabildim mi? Çünkü yemin nedir? En mukaddesetine yemin ediyorsun. Nedir en mukaddesimiz? Bizim Allahu Teala'dır. Onun haricinde kimseye yemin etmek Müslüman caiz değil. Yemin de üç şekildir. Vallahi, billahi, tillahi. Vav'den, ba'den, ta'ten yapacaksın. Bu üçünün haricinde yemin olmaz. Bir de ne olur? Nispetten olur. Ve Rabbul Ka'be. Allah'ın evine yemin ederim. Anlatabildim mi? Bu nispet olur. Ve Kitabullah. Allah'ın kitabına, kelamına yemin ederim. Allah'a nispet olunan sıfatlara yemin olur. Onun haricinde yemin olmaz. Resulullah'a yemin olur. Haşa. Resulullah hakkı için diyemezsin. Babam hakkı için diyemezsin. Ekmek çarpsın, ekmek hakkı için diyemezsin. Namusum, şerefim diyemezsin. Bunlar hepsi caiz değil. Büyük günahlardandır bunlar. İnansan şirke kadar götürür Allah Teala. Allah korusun. Onun için bunların karşılığında terazide hasenet değil, terazinin o bir tarafını tık diye basar. Hem de dağ, Uhud dağından daha ağırdır bu yeminler orada. Günah tarafını basar. Allah korusun. Allah'tan başkasına yemin olmaz. Hatta Resulullah diyor men halefe bi gayrillahi fakat kefer. Bir rivayette de eşrak. Kim Allah'tan başkasına yemin etti, Allah'a küfretmiş, inkar etmiş, yani Allah'a ortak koşmuştur. Burada alimler diyorlar tabi küfürden şirk burada küçük küfür büyük küfürdür. Yani büyük günahtır. Kebiredir bu. Kebire de cezası ataştır. İlla ki sadık tevbe onu cileler. Yoksa dünya kadar yerine namaz kılsan o dünya kadar paradan, namazdan daha ağır basar günahı. İlla ki tövbe edeceksin, kebireyi sileceksin.